Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir EAFC 24 TOTY paket açılımına hepiniz hoş geldiniz. Evet ümilerim, bildiğiniz gibi geçen hafta yapmıştık sizlere TOTY paket açılımı. Sadece kiralık TOTY'ler çıkarabilmiştik. Bugün sizlere TOTY çıkartmaya çalışacağız. Boom dedik, ekranımız geldi. Yorumlara yazın bakalım PC'de, mobilde, PlayStation'da, Xbox'ta nerede oynuyorsanız TOTY çıkarabildiniz mi? Kimi çıkarttınız? Yorumlar hepsini yazın gençler. Çok merak ediyorum. Ve haydi bakalım başlayalım. Hocam TOTY, TOTY, TOTY istiyoruz. TOTY istiyoruz. Ah kalbim. Evet gençler, TOTY gelmedi. Declan Rice diyelim. Haydi hocam. Haydi hocam. Haydi hocam, çıldırt bizi. TOTY çağırıyoruz gençler. Oba. Gabriel geliyor, haftanın takımı. Burada şanssızlık. Haydi bakalım, daha çok paketlerimiz var gençler. Seri bir şekilde hepsini açacağız sizlerle. Ve başlayalım. Şuradan bir tane basıyoruz. Haydi hocam. TOTY olsun mu hocam? İsviçre. Stoper. Manchester City kim geliyor? Haftanın takımı geliyor mu? Akanji geldi. Dönmüyor. Gençler, bu nasıl bir çıkış? Değişmiş lan bu. Akanji kesin haftanın takımı da var. Akanji geldi. Vay be. O niye öyle karanlık geldi? Buradan da hocam çöp çıktı gençler. Haydi hocam. Yollayın enerjilerinizi. TOTY vakti diyoruz. İki nadir altın oyuncu paketi. Fransa. Sağ kanat bek ne hocam ya? Al sağ kanat bekini hocam ya. Insigne ve Klaus geldi gençler. Ve haydi bakalım hocam 84 çarpı 5 dedik. Güzel bir şeyler olsun İngiltere. Sağ bek Barcelona Cancelo mu? Bronze ve Pop geliyor gençler. Double walkout ama EA benimle kafayı bozdu ya. Dayıyor kadınları ya. Mane, Robertson, Veir. Oy, bu arada efsane bir paket çıktı. Hocam bir TOTY ver bela. Hocam bir TOTY ver bila. Evet gençler, bakıyoruz. Fransa, M.O. Aston Villa deme bize la. Dali Mali kim ararsanız var gençler. Bunları da gönder diyoruz. Ve sırada. Haydi hocam. 11 oyuncu dedik. Yıkılsın buralar dedik. Abi bize Verdiği bayrağa bak, yanlışlıkla oldu. Hepsini al diyoruz gençler. Çünkü zaten satılamayan kartlar. Haydi hocam. Yok mu şu kardeşine bir tane TOTY ya? Harbiden bizi TOTY'siz mi göndereceksin bugün ya? Evet gençler, İtalya sol orta saha. Haftanın takımı mı geliyor? Gri, evet, haftanın takımı Grifo. İyi bari haftanın takımı çıkarttık. Oha, bu haftanın takımı harbi değişikmiş dizaynı. Grifo. Grifo'nun yarısı aşağı kaymış. Ama bari bir tane haftanın takımı çıkarttık. Mavi arıyoruz hocam. Kadın da olur. O zaman kadın TOTY ver bize, bol bol kadın veriyorsan dedik gençler. Kadın TOTY istiyoruz. Brezilya, M.O., Newcastle, Gumaires mi? Joelinton'muş, daha da beter. Haydi EA bastır gel EA. 84 artı çarpı 5 dedik. Ve Napoli'den kim geliyor? Lobotka. Robotka geldi. Vay arkadaş, şu gelenlere bak ya. Bir TOTY istemiştik. Çok mu şey istedik la? Evet gençler, bir TOTY dedik. Ama bir... Ooo, yanlışlıkla geçtim ama haftanın takımı Jonathan geldi. Haftanın takımı çıkarttık. Bu kartlar niye böyle felç geçiriyor baba? Gençler kartlar, TOTY çıkartsak o da alttan kayacak gibi gözüküyor. Haydi hocam artık TOTY vakti. Brezilya, M.O.O. Çöpinho, Lucas Paqueta geldi gençler. Vay arkadaş, TOTY'yi bırak, walkout bile çıkaramıyoruz ya. TOTY'yi geçtim, walkout bile çıkamıyoruz. Haydi Premier Lig. Çeçenistan. Şov geldi gençler. Şov yapma abim be. Hadi bakalım, 51 oyuncu paketi dedik. 51 oyuncu paketinden patlıyoruz. Patlıyoruz. 51 oyuncu paketimizde gençler, şuraya bakar mısınız? Patlıyoruz. Vay be. Vay, öyle olsun sana yey. Derun. Haydi hocam, haydi hocam, haydi. TOTY zamanı, TOTY zamanı. Şimdi dedik sol bek. Barcelona kadın futbolcu. Bakıyoruz, evet. Rolf'ü. Oha. Pop, Hemp, Rolf'ü. Bir sürü walkout gelmiş gençler ama tanımıyoruz bile. Haydi hocam haydi. Bir Premier Lig daha dedik gençler ama.
Ümitler tükeniyordu. TOTY göremeyecek gibiyiz. Ve şimdi haydi hocam. 84 plus diyoruz Hırvatistan. Meo Real Madrid sonunda bir walkout. Luka Modric. Yanında da eksik olmaz Pop. Tipe bakar mısın ya? Luka Modric'i gönderiyor Pop. Evet. Luka Modric'i nereye gönderiyorsun sen? Evet gençler, Modric, Sane, Harder, Kingsbury geldi. Pop bir bas git buradan abim. Bir de Luka Modric'i top almaya gönderiyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. TOTY yok gençler. Burada da TOTY'miz yok. Russo, Godfrey, Murphy geldi. Bunlar da artık elimizdeki çok olanlar. Sonlara doğru geliyoruz. TOTY arıyoruz. İngiltere. Stoper. Arsenal. Kim geliyor? Williamson, Akemaki. Hocam neden mavi yanmıyorsun hocam? Neden mavi yanmıyorsun hocam? 11 oyuncu paket dedik gençler. Ve yine herhalde Barcelona kadın futbolcu. Yok, Christensen, McDonald, Timber, Kalulu. Kimi ararsanız var gençler. Ve şimdi Premier League. Everybody. İngiltere sol bek. Aston Villa de Armudo Junior. Henry Mendy geldi. Gerisini paketle diyoruz. Hocacığım, haydi hocacığım, bazdır hocacığım, durma hocacığım. Brezilya, Stoperinho, Chelsea, Thiago Silva çok iyi ya mı? Thiago Silva çok iyi ya geliyor gençler. 84 Thiago Silva. Bunları da al dedik. Zalimi yine gönderdik zalimi. Ve artık son 4 paketimiz. Hadi bakalım. Ne çıkıyor İngiltere? Sağ bek. Tottenham. Kadın futbolcu mu yine? Allah'ım tipe bak ya. Neville geldi gençler. Burayı da al diyoruz. Gerisini gönder diyoruz. Ve artık son 3 paketimiz. TOTY için son 3. Haydi oğlum İngiltere. Stoper. Manchester City. Hakemi. John Stones. 85. Stones çıktı gençler. Onu da alalım. Fernandez de çıkmış. Malasya'da çıkmış. Ve artık son iki paketimiz. Maalesef TOTY'yi bulamadık gençler. Hepsi paketlerdeydi TOTY'lerin artık. Evet, Mongolistan geldi.
Bunları da al diyoruz ve son paketimiz gelsin. Vay be hocam be. Millet çıkarıyor buralardan be. Biz çıkaramadık gençler. Kadın bile çıkaramadık ya. Fransa. M.O. Yine bir Aston Villa. Ve Salmon geldi. Gerisini de gönder diyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 50 tane TOTY paketi açtık. Ama 50'sinden de maalesef çöp çıktı. 50'ye yakın paket açtık gençler ama maalesef bir tane bile TOTY göremedik sizlerle. Bir sürü walkout çıkarttık, bir sürü kadın futbol çıkarttık ama haftanın takımı çıkarttık 2-3 tane de ama maalesef ne kadın ne de erkek TOTY göremedik. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara yazın bakalım siz hangi TOTY'leri çıkarttınız. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.